Delimine'den hepinize merhabalar arkadaşlar. Yine çok çılgın bir o kadar da eğlenceli bir video ile beraber karşınızdayım. Arkadaşlar bugün Antalya'dan kalktık, Şanlıurfa'ya geldik ve şu anda görmüş olduğunuz gibi Balıklı Göl'ün önündeyiz. Birazdan dalış ekipmanlarımı giyeceğim, dedektörümü elime alacağım ve görmüş olduğunuz gölün altını metre metre tarayacağım ve değerli değersiz ne kadar eşya varsa hepsini çıkartacağım arkadaşlar. Peki insanlar için Balıklı Göl neden bu kadar değerli? Burada yaşanılan hadise nedir? Şimdi sizlere bunu anlatacağım arkadaşlar. Videonun bu kısmını geçmeyin. Burayı dinlemezseniz, burayı anlamazsanız videonun arka tarafının hiçbir önemi yok. Şu YouTube çöplüğünde gerçekten azıcık bir şeyler öğrenin arkadaşlar. Bunu istiyorum sizler için. Milattan önce iki binli yıllarda arkadaşlar burada Babül Krallığı vardı ve Babül Kralı Nemrut buranın sahibiydi. Buranın kralıydı. O dönemde arkadaşlar bir rüya görüyor. Rüyasında bir yıldız görüyor ve rüya tabircilerini çağırıp diyor ki gördüğüm rüyanın tabirini bana yapın. Gördüğü rüyanın tabiri de yeni bir çocuk doğacağı ve bu çocuğun da krallığını elinden alacağını rüya tabirciler Nemrut'a söylüyor arkadaşlar. Bunun üzerine zalim kral Nemrut askerlerine emir verip yeni doğacak çocukların hepsini öldürün, hamile kadınları da öldürün. Yani yeni doğabilecek insan bırakmayın ortada diyor. Bunun üzerine askerleri gerçekten çok canice bir katliam yapıp hamile kadınları ve yeni doğmuş çocukların hepsini kılıçtan geçiriyorlar. Bunu duyan ve o dönemde hamile olan Nunu Hatun, yani İbrahim Aleyhisselam'ın annesi de hamileliğini gizleyebilmek için karnını bir kemerle kapatıp hamileliğini saklıyor arkadaşlar. Doğum zamanı geldiğinde de şu anda Mevlüd-i Halil Dergah Camii'nin içerisinde bulunan mağaraya gidiyor ve İbrahim Aleyhisselam'ı orada dünyaya getiriyor. Nemrut öldürmesin diye. Aradan yıllar geçiyor. İbrahim Aleyhisselam büyüyor ve şehre dönüyor. O dönemde Nemrut Krallığı'nda putperestlik hakimdi ve İbrahim Aleyhisselam putlara tapmayan, gerçek yaratıcıyı bulmaya çalışan bir insandı, öyle söyleyeyim. Gün geliyor, Nemrut bir şenlik düzenliyor ve bütün halk gibi tabii ki İbrahim Aleyhisselam da bu şenliğe davet ediliyor arkadaşlar. İbrahim Aleyhisselam şenliğe gelmeyeceğini söylüyor ve bunun üzerine İbrahim Aleyhisselam bir görev veriyorlar. Diyorlar ki sen de o zaman putları koru. Tapındığı putları korumak için İbrahim Aleyhisselam'ı görevli kılıyorlar. Herkes şenliğe gittiğinde İbrahim Aleyhisselam eline geçirdiği bir baltayla putları teker teker parçalamaya başlıyor. Ve sıra en büyük puta geldiği zaman ona dokunmuyor. Baltayı putun boynuna asıyor. Şenlik sona erdiğinde ve Nemrut tekrardan putların olduğu noktaya geldiğinde putların hepsinin kırılmış olduğunu görüyor ve çok sinirleniyor. Yapsa yapsa bunu İbrahim yapmıştır diyor ve İbrahim Aleyhisselam'ı çağırıp putları kırıp kırmadığını sorduklarında ise İbrahim Aleyhisselam balta kimdeyse putları da o kırmıştır diye bir cevap veriyor. Bunun üzerine Nemrut onda can yok güç yok, diğer putları nasıl kırsın dediğinde İbrahim Aleyhisselam da diyor ki madem can yok, madem güç yok, bunlara neden tapınıyorsunuz diyor. Bunun üzerine herkesin karşısında küçük düştüğünü düşünen ve rezil olan Nemrut İbrahim Aleyhisselam'ı öldürmeye karar veriyor ve bu gördüğünüz bölgede dünya tarihinde yakılmış en büyük ateşi yakmak için herkese talimat veriyor. Yemek yapmayı yasaklıyor. İnsanlar zaten tanrılarına ve putlarına saygısızlık yapıldığını düşünerek İbrahim Aleyhisselam'ı öldürmek için seferber oluyorlar. Herkes buraya odun yığmaya başlıyor arkadaşlar. O kadar büyük bir ateş yakılıyor ki rivayete göre yakılan ateşin üzerinden kuşlar bile uçamıyormuş. O kadar büyük bir ateş yakılıyor arkadaşlar. Şu anda görmüş olduğunuz kalenin olduğu noktada, o dönemde kale yokmuş arkadaşlar. Kale daha sonrasında yapılmış. Dev bir mancınık hazırlanıyor ve İbrahim Aleyhisselam'ı ateşe atmak üzereyken Cebrail Aleyhisselam gelip İbrahim'e ey İbrahim elini uzat seni bu dertten kurtarayım diyor. Ama o esnada İbrahim Aleyhisselam hasbinallah ve nimel vekil diyor. Yani diyor ki benim vekilim ve kurtarıcım Allah'tır diyor. Şu anda da Kur'an-ı Kerim'de geçen arkadaşlar Enbiya suresinde altmış sekiz, altmış dokuz, yetmiş ve yetmiş birinci ayetlerde bu konu bahsediliyor.
İbrahim Aleyhisselam ateşe atılacağı esnada, buradaki ateşin üzerine atılacağı esnada Allahü Teala ateşe emrediyor ve şöyle söylüyor. Ey ateş, İbrahim'e karşı serin ve selametli ol. Ardından İbrahim Aleyhisselam ateşin içerisine fırlatılıyor. Ateşe düştüğü nokta gül bahçesine dönüşüyor. Bir rivayete göre de arkadaşlar ateş suya, odunlarda görmüş olduğunuz balıklara dönüşüyor. O günden bugüne kadar da insanlar için çok büyük bir manevi değeri var. Görmüş olduğunuz gibi insanlar ziyaret edip bu balıkları besliyorlar. Normalde arkadaşlar bu suyun altına girmek yasak. Sadece yılın belirli dönemlerinde temizlik ekipleri gölün altını temizliyor. Ama biz Urfa Büyükşehir Belediye Başkanımız Zeynel Abidin Beyazgül'ün izniyle birazdan dalış kıyafetlerimizi giyip gölün altını tarayacağız. Bakalım gölün altından neler çıkacak. Hadi başlayalım. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi şu anda dalış kıyafetlerimi giydim ve Balıklı Göl'ün kenarındayım. Birazdan Balıklı Göl'ün içerisine girip Balıklı Göl'ün altını teker teker her metresini tarayacağız. Şöyle baktığımız zaman insanların balıkları yemlemek için kullandıkları kavanoz kapaklarından suyun içerisine düşürdüklerini görüyoruz. Dibinde ne varsa Balıklı Göl'ün altını temizlemeye başlıyoruz. Ama olabildiğince buraya çöplerimizi atmayalım. Zaten görmüş olduğunuz gibi dünya harikası bir yer ve böyle kalmasını sağlayalım. Burada iki çeşit balık var arkadaşlar. Zaten gözlerinizde de görebiliyorsunuz. Alabalıklar var ve sazanlar var. İki çeşit balık var şu anda suyun içerisinde. Siz hazırsanız ben hazırım. Hadi başlayalım. Hadi başlayalım. Herkese nasip olmayacak bir şey bu arada. Gördüğünüz gibi tek kişilik dev temizlik kadrosu. Beklediğimden daha sığ. Hemen ayaklarım değdi. Benim amacım zaten paralel bir şekilde her tarafı taramak. Şimdi ben öncelikle biraz gezeyim. Ne var ne yok bir bakayım. Size bilgi vereceğim ondan sonrasında. Su altı görüntüleri de çekeriz, tamam mı?
Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Ne çıktığını tahmin edemezsin. Ne? Bak. Tasoya bakar mısın? <laughs> Kavanoz kapakları var. Çok fazla kavanoz kapağı var. Şu insanların balıkları beslemek için kullandıkları kavanozların, tabakların şeyleri var. Yani balığı beslemişiz, içine atmışız. Ben ortadan gittim. Normalde insanların oraya ulaşması zor. Tam olarak şöyle bir kıyıyı tarayalım. Bakalım burada neler var. Bulabildiğim bütün çöpleri toplayacağım ama çok fazla çöp de yok. Onu söyleyeyim yani. Giriyorum tekrar.
Hadi GoPro ile gir, biz de görelim.
Tamam hadi ver.
Ah, ah.
Nasıl peki?
Bir tane fikrim var ya. Buradan da belediye başkanımıza seslenmiş olalım. Şu yem satışında şu e, kavanozlarda satılmasın. Suda çözülebilen bir şey de satılsın mesela. Zararı olmayan bir şeyde. Mantıklı olur yani, şu demirler paslanırsa bu suyu kirletir. Öyle bir durum söz konusu. Çok fazla bozuk para var da gözden kaçırabiliyorum, birazcık bulanık. Şu tel görünüyor mu oradan? O yavrulama teli. Büyük balık yavruladı diyelim. Başka büyük balıklar onun yavrusunu yemesin diye balıklar kendi yavrusunu da yer. Küçük balıklar onun içerisine saklanıyor. Bu şekilde aynı zamanda Balıklı Göl'de balıklar da korunmuş oluyor. Farkındaysan zaten büyük büyük balıklar hem halkın beslemesinden dolayı hem de buraya girip kimsenin herhangi bir zarar verememesinden dolayı, veremeyeceğinden dolayı balıklar yüzyıllardır burada korunarak devam ediyor.
Aha. doksan dokuzluk tesbih mi?
Tesbih var. Yine bir tane bilye çıktı. Çok fazla bilye var. Küçük çocuklar bilyelerini düşürüyor galiba. Burada bilye kültürü hala var demek ki. Çocuklar oynuyor ya da çok uzun süre önceden kalma. Devam ediyorum. Yoruldum biraz da ama eksiksiz. Gördüğüm her şeyi alayım da öyle gidelim. Çok fazla bozuk para görüyorum. Hepsini toplayacağım. Belki insanlar hani buraya geldiği zaman dilek dilemiş olabilirler. Onları da çıkartacağım. Giriyorum tekrardan.
Ha, küçük çocukları falan elinden oyuncakları falan düşmüş. Onları alıyorum. Her şeyi topluyorum ne varsa. Giriyorum tekrardan.
Oyuncak araba iyiymiş bak. Daha bugün düşmüş galiba.
Şunu söylemek istiyorum. Buraya girmeden önce buranın çok sıcak olmasını bekliyordum. Ama çok soğuk. Yani dalış kıyafetleri olmasına rağmen çok serin bir su. Bunun sebebi de arkadaşlar, buradaki su kalıcı bir su değil. Burayı bir akarsunun güzergahı gibi düşünün. Bir pınardan çıkan su Balıklı Göl üzerinden yoluna devam ediyor. Burada drenaj kanalları var. Drenaj kanallarından akarak kanallardan devam ederek gidiyor. Böylelikle Balıklı Göl'ün suyu da sürekli temiz kalmış oluyor. Şimdi ileride güçlü çeşmeler var. Hem balıkların oksijenli suda yüzebilmesi için hem de suyun temiz kalabilmesi için böyle tazyikli bir şekilde suyu basıyor. Sizi oraya götürüyorum. Siz kenardan gideceksiniz. Ben de suyun dibini temizleyerek devam edeceğim. Ben köşeden gideceğim. Şimdi bir toprak bir zemin. O yüzden palet vurduğumda toprak havaya kalkıyor. Arka taraf biraz bulanıyor olabilir. Ama asıl amacımız dibindeki çözünemeyecek. Yani plastik çöpleri olabilir, demir çöpleri olabilir. Biliyorsunuz doğada binlerce yıl kalıyorlar. Onları toparlayabilmek. O kabaran toprak tekrardan suyun dibine çöküp temiz hale gelecek. Ama bu plastikler asla yok olmayacak arkadaşlar. Lütfen suyun içerisine çöplerimizi atmayalım.
Neler var?
Ah. Ah. Yoruldum.
Yoruldun mu?
Yoruldum.
Sağlam daldın ama.
Dipten dibe her yeri temizledim abi. Hiçbir şey kalmadı. Bana sorarsan beklediğimden kat kat temiz. O haber kanallarının gelip yaptığı yalan haberler. Burası çöplük içinde, ayakkabılar çıkıyor, bilmem neler çıkıyor. Tamamıyla karalama kampanyası. Bana sorarsan tertemiz. Dipte biraz bir toprak tabaka var. Balıkların pislikleri olabilir. Akarsuyun getirdiği alüvyon olabilir. Tamamıyla doğal. Ama bizim amacımız, bir tane de bileklik çıktı şöyle. Ama bizim amacımız doğada binlerce yıl yok olmayan plastiklerin, demirlerin buraya atılmaması. Buradan bizi izleyen takipçilerimize de sesleniyoruz. Lütfen burayı ziyaret ettiğiniz zaman burayı kirletmeyin, temiz bırakalım. Daha çılgın videoların gelmesini, kimsenin yapamayacağı videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma şuradan abone olmayı unutmayın. Tekrardan Urfa Büyükşehir Belediye Başkanımız Zeynel Abidin Beyazgül'e teşekkür ediyorum. Bize böyle bir imkan sunduğu için. Vallahi tertemiz, elinize sağlık. Görüşürüz.